Merhaba, ben Şef Semen Öner. Şimdi sizlere çok neşeli, çok eğlenceli bir tarif vermek istiyorum. Oreo Pops yapacağız. Ben adını öyle dedim ama aslında çikolata kaplı Oreo'lar yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler bir iki paket Oreo, ne kadar yapmak istiyorsanız. Beyaz çikolata, bir seksen gram kadar beyaz çikolata bizim için yeterli olur. üç yüz gram kadar bitter çikolata. Bir de bu lollipopları takacağımız çubuklar. Bunlardan pasta malzemeleri satan yerlerde bulabilirsiniz. Eğer bunlara ulaşamıyorsanız kahve karıştırıcıları vardır ya, biraz böyle yassı olan, e, geniştir, enlidir onlar biraz. Onlardan kullanabilirsiniz. İşe koyulalım. Oreo'yu birazcık çevirerek açıyorum. Şöyle hazır edeyim setlerimi. Şimdi Oreo'nun üzerine beyaz çikolata döküyorum. Böyle taştı taşacak kadar. Yani iki çay kaşığı kadar. Ondan sonra bir tane çubuk yerleştiriyorum. Üzerine de diğer tarafını kapatıyorum. Bastırırken biraz dikkatli oluyorum. Etraftan çok taşmasın diye. Böyle donmaya bırakıyorum. Beyaz çikolatalar soğudu. Şimdi erittiğim bitter çikolatanın içerisine Allah bu Oreo popları daldırıyorum. Şöyle her tarafını bulaşmasını sağlamaya gayret ediyorum. Sonra da fazlasını şöyle vura vura atıyorum üzerinden. Umarım bu tarifi çok beğenirsiniz. Zaten güzel olan bir bisküviyi daha da lezzetli hale getirdik. Birazcık çikolatayı eriterek Oreo'larınızı böyle çubuklara takıp çok neşelendirebilirsiniz. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık, afiyet olsun. Beğenirseniz beğen tuşunu tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevindirirsiniz beni. Hepinize afiyet olsun tekrar. Hoşça kalın.